Kesinlikle.
Bugün sigara içmeyi bırakma üzerine konuşacağız. Sigarayı nasıl bırakabiliriz? Bunun üzerine konuşacağız. Senin bu konudaki hassasiyetini biliyorum.
Çok. Sinir boyutunda.
Evet. <laughs>
Evet. Bir günde sigarayı bırakabilir miyiz Murat?
Ee, yani benim gördüğüm kadarıyla çok zor ama ancak kalp krizi geçirenler bir günde bırakıyor.
Bura.
Yapma ya, o kadar mı?
Evet.
Bir günde sigarayı bırakabiliriz. Çünkü sigaraya biz burada başlıyoruz kafamızda ve sigarayı da yine kafamızda bırakabiliriz.
Nasıl?
Şimdi iki sorumuz var. Sigarayı bırakabilmek için iki soruya cevap vermemiz gerekiyor. Birinci soru, neden sigara içiyoruz?
Hmm.
İkinci sorumuz ise sigarayı nasıl bırakacağız? Hemen neden sigara içiyoruzla başlayalım. İki sebebi var.
Evet.
Birinci sebep bilinçaltı kalıplarımız. İkinci sebep nikotin. İlk önce size bilinçaltı kalıplarımızdan bahsetmek istiyorum. Bir temsili buzdağımız var. Ben hemen oraya geçmek istiyorum.
Tamam.
Buzdağımız var.
Evet.
Peki.
Şimdi buzdağları küçük bir kısımları tepede kalır. Büyük kısımları da suyun altındadır. Bu mavi kumaşımız denizi temsil ediyor. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş vallahi.
Evet.
Şimdi bilinç dediğimiz kısım, düşündüğümüz, fikir ürettiğimiz, birçok şeyi yaptığımız kısmımız bizim bilinç kısmımız. Sigara içenler, en çok sorduğum soru şu, neden sigara içiyorsun diyorum ve bana şunun cevabını veriyorlar. Mesela sigara sinirlerimi yatıştırıyor, beni mutlu ediyor, bana bir eş, bana bir arkadaş. İnsanlar sigara içme bahaneleri olarak bunu söylüyorlar. Fakat, fakat bir makasımız olacaktı.
Hı hı.
Arkada.
Burada.
Evet, makasımızı alalım. Şimdi denizi kaldıracağız. Hop. Evet.
Neler yapıyorsunuz çok merak Wow.
Aşağı indirdiğimizde bizim görünmeyen kısmımız olan ve
Bilinçaltı.
Hmm.
zihnimizin büyük kısmı olan bilinçaltıyla karşılaşıyoruz.
Yani biz de farkında değiliz bunun aslında, öyle mi?
Evet, farkında değiliz. Mesela nasıl e, göz kırpıyoruz, düşünce bilinçli olarak yapmıyoruz bunu. Nefes alıyoruz, bilinçli olarak.
Ya da heyecanlanınca bazı
Hı hı.
Evet.
mimiklerimiz çoğalıyor değil mi?
Evet.
Bizim otomatik pilotumuz, düşüncelerimizi, davranışlarımızı yöneten kısmımız da bilinçaltı. Bakalım bilinçaltında neden sigara içiyoruz? Sigara içerken çok seksi görünüyorum.
Hiç görünmüyorlar. Net söyleyeyim.
Sigara içerken böyle çok havalıyım. Sigara, herkes beni çok beğenecek. Sigara içmemizin altındaki bilinçaltı kalıplar aslında bunlar. Şimdi size bunu fotoğraflarla göstermek istiyorum. Hemen.
Aa, neler hazırlamışsın ha?
Yani esasında ne kadar yanlış inançlarla bilinçaltımızı şekillendiriyoruz hakikaten.
Evet. Evet, evet. Şimdi bakın bir şey söylemek istiyorum size. Çocukluğumuzdan itibaren sinemadan, televizyondan, çevremizden, anne babamızdan sürekli sürekli mesajlar geliyor bize. Ve bakın bir oyuncu Hollywood'da sadece bir sahnede sigara tutmak için milyon dolarlar alıyor.
Hmm.
Çünkü özellikle gelişim çağımızda biliyorsunuz biz modelliyoruz insanları.
Evet.
Bir bakıyoruz işte havalı olma, Brad Pitt gibi olabilmek için biz buraya gül koyduk tabii ki.
Tabii.
Evet, evet.
Ee, havalı olabilmek için sigara içmem lazım. Değiştirelim fotoğrafı. İşte yakışıklı, seksi erkek olabilmek için, kadınları etkileyebilmek için sigara içmem lazım. Bu beni çok havalı gösteriyor. Değiştirelim.
Evet. Bu
Gelin.
Ve bunların hepsi bir model oluyor çocukların kafasında aslında.
fotoğrafı çok beğendik galiba. Aynı şekilde kadınlar daha seksi olabilmek için yine değiştirelim fotoğrafı.
Hızlı geçebiliriz buraları yönetmenim.
Evet evet hızlı geçebiliriz. Mesela işte gençler Justin Bieber'a örnek alıyorlar. Onun gibi olabilmek için, kadınlar seksi olabilmek için sigara içmeleri gerektiği bilinçaltı kalıplarına yansıyor.
Yani sen diyorsun ki popüler kültürde göz önünde bulunan insanları e, sigara ile birlikte görüntülemek ve bunun böyle çok etkileyici göründüğünü, karizmatik göründüğünü belli etmek hem onların bilinçaltına yerleşiyor ve hayran oldukları sanatçılar gibi görünmek için de sigaraya özenmelerini sağlıyor.
Hı hı. Kesinlikle. Evet evet.